Herkese merhabalar. Sizlere gerçekten de efsane bir lezzet sunmak için bu çekimi yaptım. Gerçekten ben daha önce ön yargıyla yaklaşmıştım. Nasıl olur acaba? Hani lezzeti, kıvamı, rengi nasıl olur diye düşünmüştüm. Ama denemeden tabii ki bilemezdim bunu ve ben denedim. Özellikle deneyip beğenmezsem paylaşmayacaktım sizlerle. Ama gerçekten muhteşem bir lezzetmiş, muhteşem bir görüntüymüş. Şimdiye kadar neden yapmadığım dediğim reçellerden biri oldu. Sizlerle gelincik reçeli yapacağız bugün arkadaşlar. Sizler de benim gibi ön yargıyla yaklaşmadan önce bu videoyu izlerin derim. Mutlaka ama mutlaka kaydedin, sevdiklerinizle paylaşın ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar bu reçelle ilgili. Neler düşünüyorsunuz? Aydınlatabileceğim bütün bilgileri aydınlatmaya çalışırım elimden geldiği kadar. Bakın şu rengin güzelliğine, kavanozda bile o kadar güzel duruyor ki anlatamam. Yani bir reçelle bu renk çok yakışıyor diyebilirim. Gerçekten tek kelimeyle muhteşem bir reçel oldu. Tabii ki gelincikleri nereden bulacağınızı söylememe gerek yok. Bütün yol kenarlarında genellikle bulabileceğiniz bir çiçek. Şu anda hala mevsimi geçmiş değil. Ben zaten dün topladım. Gördüğünüz gibi eşimle birlikte topladık. Bayağı da abartmışız herhalde, çok toplamışım ben. O yüzden de bayağı bir şeker kullandım diyebilirim çok topladığım için. Bakın şuraya bakın, capcanlı, güzel mi güzel, harika gelinciklerimizi. Şimdi ayıklama kısmına geliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada sizlere bir püf noktası vermek istiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle şu gördüğünüz işaretle göstermiş olduğum siyah bölümlerini reçelimizde kullanmayalım. Çünkü o acımsı bir tat veriyor. Bunu denedim ve biliyorum arkadaşlar. Ben o hatayı yaptım, sizler yapmayın. O yüzden açıklama kısmına bunu ekliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde alttan elimle tutuyorum. Sapını çıkartıyorum ve siyah kısımlarını kesiyorum. Kopmuş olan yaprakları da arkadaşlar tabii ki hepsi böyle büsbütün gül şeklinde olmuyor. Eve gelene kadar dökülüyor, sizler de biliyorsunuz. Onları da yaprakları üst üste üst üste koyarak bir deste haline getirerek yine siyah kısımlarını kestim. O şekilde ayıkladım. Biraz zamanınızı alıyor. Bunu da burada dile getireyim. Öyle çok da çabuk bitmiyor ayıklama işi. Ben tam 1,5 saat uğraştım. Gerçekten de çok fazla toplamışım çiçeklerimi.
Evet, şu anda biraz ayıkladım ve sizlere göstermek istiyorum. Asla siyah noktaları bölümlerini koymadan hepsini ayıkladım. Şu anda çeşmemizin altına aldık ve şöyle nazikçe alt üst yaparak soğuk suyla birkaç kat yıkıyoruz arkadaşlar. Yıkayıp elimizle süzgeci alıp süzdürüyoruz. Sonra tekrar yıkıyoruz. Bu aşamada biraz uzun sürebilir. Bunu da buradan söyleyeyim sizlere. Ama geri kalanı gerçekten kolay. Bakın nasıl bir kirli suyu çıkıyor. O suyu döküyoruz ve tekrar yıkıyoruz. Bu şekilde kevgirimizde iyice süzülene kadar bekleteceğiz arkadaşlar. Bu püf noktasıdır. Yıkamadan kesinlikle kullanmayın. O içerisinde girmiş olan siyah noktacık noktacık tohum kısımları reçelimizin kararmasına sebep olacak. Yıkama sebebimizin de en büyük özelliği de budur arkadaşlar. Mümkün olduğunca yıkayın ve süzdürün. Ben tam 4 kez yıkadım ve bu 4. aşamanın sonunda elimle tekrar alıyorum ve süzgecime koyuyorum. Bir 5-10 dakika kadar süzgeçte süzülmesi yeterlidir. Suyunu atsın. Bize mümkün olduğunca kuru lazım. Sevgili takipçilerim, beni buraya kadar izlediyseniz YouTube kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyice süzülen çiçeklerimizi bu şekilde uygun bir kaba alıyoruz ve üzerine sıcak su ekliyoruz. Sıcak suyun miktarı yok. Üzerini bayağı bir geçene kadar ekleyebilirsiniz. 3 ya da 4 parmak hiç fark etmez. Daha da fazlası da geçebilir ama sonuçta bütün yapraklarımız sıcak suyun altında kalması gerekiyor. Bu şekilde tam 5 dakika bekletiyorum. İyice kara suyunu salması lazım arkadaşlar. Bu da ikinci püf noktası. Sıcak suya koyma sebebimiz budur. Bakın şimdi dökecek olduğum suyun rengine. Bu su bizim reçelimizin rengini istediğimiz renge ulaşmasını engel olacağı için sıcak suya döküp bu suyun, bu rengin çıkmasını sağlıyoruz. Bunu sakın ihmal etmeyin ve asla direkt kaynatmayın gelinciklerinizi. Şimdi biz onu süzgece koyduk. Burada şekerimiz var. Şekerimi ben tam 3 kilo kullandım. 3 kilo şekere 10 bardak soğuk su ekledim. Sizler istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Ben yaptığım ölçüyü söylüyorum sizlere. Ama benim gelinciklerim gerçekten çok fazlaydı. O yüzden bir de çok fazla taneli, hiçbir reçeli taneli sevmiyoruz biz. Daha çok sıvı halini sevdiğimiz için ben bu şekilde yaptım.
Şerbetimiz kaynamaya başlayınca bir tane küçük limonu halka halka doğradım ve içerisine attım. Daha sonrasında 5 tane karanfil ekledim. Karanfil yerine sizler tarçın kullanabilirsiniz. Karanfilin koyma sebebim, biliyorsunuz ki gelinciğin hiçbir kendine özel bir has bir tadı, bir lezzeti, bir kokusu yoktur. O yüzden ona bir koku, bir aroma vermesi için karanfil koydum. Bir önceki yapışımda ben dedim ya, daha önce bir denemişliğim var bunu. Tarçın kullanmıştım ama tarçın bana pek yakışmadı gibi geldi. Tabii ki bu damak zevki. Ben karanfili daha yakışık olarak buldum. Daha hoş bir aroma verdiğini düşündüğüm için karanfil koydum. Sizler ister karanfil, isterseniz de bir ya da iki tane çubuk tarçın ilave edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi karanfilimi sadece 10 dakika içerisinde tuttum. 10 dakika sonra aldım. Çünkü yeterince aroma verdiğini düşündüm. Fazla da kalmasına gerek yoktu ve çiçeklerimizi şerbetimizin içine koyduğumuzda karanfilleri almamız daha zor olacaktı. Şu an reçelimiz oldu. Karanfilleri aldıktan sonra da 5 dakika kaynattık ve reçelimiz olduğu için içinden limonlarımızı da çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi limonların artık içleri iyice boşalmış, bütün aromasını ve lezzetini reçelimize verdi. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız ya? Gerçekten de insanın yani kaşık kaşık içesi geliyor, ne yalan söyleyeyim. Artık şişeleme kısmına geldik. Ben böyle bir aparat kullanıyorum. Şişelemesi daha kolay oluyor. Hem kavanozumun ağız kısımları gayet temiz kalıyor arkadaşlar. Elimdeki olan imkanlarla reçelimi sıcak sıcak şişelere koyuyorum. Ağzını da sıkıca kapatacağız. İsterseniz 3 yıl, 4 yıl bu şekilde gayet rahat bir şekilde saklayabilirsiniz. İstediğiniz yerde muhafaza edebilirsiniz. Kesinlikle hiçbir şey olmayacaktır. Sevgili arkadaşlar, beni Instagram kanalımdan da takibe alabilirsiniz. Takipleriniz ve yorumlarınız benim için altın değerinde, bunu biliyorsunuz. Şimdiden hepinize Allah razı olsun diyorum. Evet, sıkıca kapattık kavanozlarımızın kapağını. 4 şişe çıktı. Aslında bir yarım şişe daha çıktı ama onu yemek üzere ayırdım kenara. Bu şekilde altına bir sofra bezi koydum. Tepsiye de koydum. Dolabıma zarar vermesin diye. Üzerini de şöyle kalın bir örtüyle kapatarak bir gece bu şekilde kapakların tutmasını sağlıyoruz. Ve daha sonra muhteşem bir final arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir final. Ben bu kadar güzel bir final beklemiyordum. Daha önce tarçınlısından bu kadar memnun kalmadım. Ama karanfilli aromasıyla birlikte gelincik reçeli harika oldu arkadaşlar. Bu videomu sonuna kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı, kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar.
Gerçekten mevsimini de kaçırmadan yapabilirsiniz. Ben bu reçelimi dün yaptım ve bugün hemen sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz de yorum yazarsanız beğendiğinize dahil en azından bunu da öğrenmiş olurum. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Sizi bu güzel görüntüyle baş başa bırakarak veda ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.